Eliyle değiştiriyor hayır.
Al al.
Ya.
Evet, şu anda Bostancı sahildeyiz. Egemen'in jipini çektik buraya. Görüyorsunuz.
TR58.
Bostancı'da SHL 58 bu arada.
ELH amına koyayım.
SLH 58. Bunun da şeyini yapın çünkü akşam YouTube'a koyacağız bunu. Görüyorsunuz Cihan. Cihan Altındiş.
Şile olayında.
Geçen Şile ve çatı olayındaki kahramanımız. Geçen romanlardan tanıdığımız.
Geçen bölümlerde.
<laughs>
Abi oğlum bir ben çok geleceğim.
Egemen'i görüyoruz. Mehmet, Rıza.
Nargileleri de çek, nargileleri.
Al şunu bak. Bak. Abi kralı göründü. Çekil abi çekil. Bir şey yapma. Heh, çekil. Tamam, böyle sucuk yapılır Bostancı'da. Bak nargilerimizi de göster. Nargilerimizi göster.
Oğlum şimdi çekme lan. Nargileler var
Dur. Yeri de çek, yeri de çek, yeri de çek.
Heh. Görüyorsun değil mi? <laughs> Evet, yerde de benim eski çıktığım duruyor. Benim eski çıktığım, benim arkadaşımla, bana aşık olan Müge Kurşun.
Yerine.
Arkadaşımla afişte fişte yapıyorlar burada.
Ne yapıyorlar?
Afişte fişte.
Aferin onlara.
Aferin onlara.
<laughs> Ver anahtarı.
Evet, görüyorsunuz yine böyle.
Böyle kaşlar, böyle gözler var.
Al al al. Lan.
Ver ver. Ver.
Sakin oluruz lan.
<laughs> Hadi be söyle.
Böyle kaşlar, böyle gözler.
<laughs>
Yeter yeter hadi.